Evet sevgili gençler, teknik bir hatadan dolayı çözümleri başlara alıyoruz. Yanda şekilde ABCD kareymiş, BD köşegenmiş, ECD 20 dereceymiş. Şimdi ABCD kare ise C açısı 90 derece olduğu için burası 70 derece kalır değil mi? 90 eksi 20'den. BD de köşegendir. Karede köşegen aynı zamanda açıortay olduğu için 45 45 olur değil mi? 70 45 daha 115 derece. BCD üçgeninin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 180 eksi 115 bizden istenen x açısı 65 derecedir. Diğer soruya geçiyoruz. ABCD kare, BCE eşkenar üçgenmiş. BCE eşkenar üçgense bu üç kenar birbirine eşittir. Burası karenin bir kenarıdır. Burası da karenin bir kenarıdır. Burası da birbirine eşittir. O zaman ECD üçgenimiz ikizkenar üçgen mi olur? EBC eşkenar üçgen ise 60, 60, 60 olur. C açısı 90 derece olduğu için burası 60 ise 90 eksi 60'tan burası 30 derece olur. EDC üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu için 180 eksi 30 150 derece. E ve D'nin toplamının 150 olduğuna göre 150 bölü 2'den 75 derece olur. Evet. ABCD dikdörtgenmiş. AC artı BD 48'miş. AC ve BD bu dikdörtgenin köşegenleridir. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu için AC de 24'tür. BD de 24'tür değil mi? DC 10 cm ise AB de 10 santimetredir. O zaman buradan bakın, dikdörtgenin özelliklerinden dikdörtgenin köşegenleri birbirine ortalar değil mi? O zaman AC 24 ise AE 12 santimetre olur. Yazıyorum. Aynı şekilde BD 24 ise EB de 12 santimetre olur. Yazıyorum. Bizden neyi istiyordu gençler? Çevre ABE. O zaman ne yapıyoruz? Çevre eşittir 12 artı 12 artı 10'dan çevremiz 12, 24, 34 santimetre olur.
Diğer soruyla devam ediyoruz. Şekildeki ABCD dikdörtgenmiş. AE bakın AE eşittir AD'ymiş. Şöyle gösteriyorum. DBC 65 derece ise EBD nedir diyor bakın. Şimdi burada dikdörtgen olduğu için burası 90 derecedir değil mi gençler? Buradaki ADE üçgeni dik üçgendir. Ve aynı zamanda ikizkenar dik üçgendir. Burası 90 sa 180 eksi 90 90 derece. 90 bölü 2 45 derece şuralar değil mi? Şuradan devam ediyorum. B açısı 90 derecedir normalde. 90 eksi 65. Burası 25 derece kalır. Peki bakın şu elimle gösterdiğim yer. Bu açının tamamı 180 derece midir? 180'den 45'i çıkarıyorum. 135 derecede burası mı olur? Şimdi bakın. E, B, D üçgeninin iki iç açısı belli mi? 135 artı 25 ne yapar? 160 derece yapar. E, B, D üçgeninin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 180 derece eksi 160 derece eşittir. Bizden istenen açı şuradaki x açımız 20 derece olur. Evet. Bir paralel kenar sorusuyla devam edelim çözümlerimize. Burada yandaki şekilde KLMN paralel kenarmış. LMN 73 dereceymiş. Buna göre LKN şu açıyı ve KLM şu açıyı istiyor bizden değil mi? Bunları size gönderdiğim konu anlatımlarında göreceksiniz.
Paralellikten dolayı M ve L açılarının toplamı 180 derece midir? Bunu doğruda açılar konusundan da yapabilirsiniz. İki paralel doğru ve kesen doğru şeklinde. 180 derece eksi 73 derece ne yapar? 10 eksi 3 7. Buradan ben direkt aldım. 17'den 7 çıktı. 0. 107 derece bu ne? L açısı. Yazıyorum L açısına. 107 derece. Paralel kenarın diğer bir özelliği neydi gençler? Karşılıklı kenarları birbirine, pardon, karşılıklı açıları birbirine neydi? Eşitti. O zaman buradan M açısıyla K açısı birbirine eşittir. O zaman buradan da K açısı eşittir 73 derece olur. Evet. Başka bir paralel kenar sorusuyla devam ediyoruz. ABCD paralel kenarında DAB ve ABC açıları verilmiş değil mi? Şimdi paralel kenarın özelliğinden dolayı A açısı ile B açısı birbirine nedir gençler? Eşittir. SA eşittir SB. Ne yapıyoruz? 2x pardon SA artı SB açısı, yanlış söyledim. Paralel kenarın özelliğinden dolayı A artı A açısıyla B açısının toplamı 180 derece olacak değil mi? 2x artı 15 artı 5x eksi 10 eşittir 180 derece. 2x burada var. 5x de burada var. 7x. 15 eksi 10 artı 5 eşittir 180 derece. 5'i karşıya atarsam eksi olarak geçer. 175 derece. Her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde x eşittir 175 bölü 7 25 derece. Bizden hangi açıyı soruyor gençler? ADC bize şurayı soruyor. Değil mi? Peki buradan paralel kenarın özelliğinden karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için B ve D açıları birbirine eşit midir? X 25 ise B açısını bulurum ilk önce.
5x eksi 10 ise x 25'miş. 5 çarpı 25 eksi 10'dan 125 eksi 10 115 derece. Yani şu açı 115 dereceymiş. O zaman D açısı da 115 derece olur. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz. Yandaki şekilde ABCD paralel kenar. Bakın şurası önemli. DE açıortaymış. Söylemiş. BC kaç derece santimetreymiş? 10. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için burası da mı 10 santimetre olur? Bize EB'yi soruyor. Peki buradan bakın. Şurada bu bir paralel kenar olduğu için şurada bakın Z var değil mi gençler? Elimi takip edin. Z var. O zaman şu açıyla şu açı iç ters açı mı olur? O zaman burada A, D, E üçgeni ikizkenar üçgen olduğuna göre burası da 10 santimetredir. Buranın tamamı 18 santimetreymiş. O zaman 18 eksi 10 eşittir 8 santimetrede bizden istenen EB kenarı olmuş olur. Yandaki şekilde ABCD paralel kenar, bakın AE diktir CD. Demek istediği burası bakın. AE diktir 90 dereceymiş yani. Şimdi bu paralel kenar olduğuna göre C ve D açısının toplamı 180 derece midir? 180 eksi 140 40 derece. Bu ne oluyor bakın? D açısı. Yazdım. Şimdi buna bakın. A, D, E üçgeninde. Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi değil mi? 90 artı 40 eşittir 130 derece. 180'den 130'u çıkarırsam 50 derece D, A, E açısı olur. Yani bizden istenen x açısı şurası 50 derece olmuş olacak. Gençler bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videomuzda eşkenar dörtgen ve yamukla ilgili sorular çözeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.